Millet, bugün sizlerle birlikte Factions'ta para kasmanın en iyi yolunu göstereceğim. Daha oyuna yeni başlıyorsanız diye ilk önce bölgeyi bir göstereyim. Şimdi siz oyuna yeni başlarsanız buradan doğacaksınız ve buradan doğduktan sonra ilerliyorsunuz. Buradaki hemen geçeceğimiz bölümleri de anlatayım. Buradan mob kasabiliyorsunuz zaten, anlarsınız. Şu aradan girebilirsiniz. Ben <laughs> şuradan girmiştim bir kere, yanlış hatırlamıyorsam. Birazcık değişik bir şeyler olmuştu. Buradan da büyü basıyorsunuz. Ya aldığınız paralarla, şurada gördüğünüz paralarla, PvP'nin hemen üstündeki paralarla da hemen gidip bir şeyler alabilirsiniz. Mesela burada demirci var. Market bölümü de var, market komutuyla. Gördüğünüz gibi buradan setinizi falan alabiliyorsunuz. Bunu tam olarak anlamadım. O yüzden net bir şey söylemeyeceğim. Ben de o kadar çok alakası değildim yani. Şimdi asıl olaya gelelim. Şimdi sizin meslek bölümünüz olacak. Mesleklerinizi alırken ilk önce bir bölüm olacak. Oradan meslek bölümü, meslek komutu vardı herhalde diye bakıyorum. Bakalım. Zaten şuradan bilgili bakabilirsiniz de. Ben gene de size şuradan öğrenebiliyorsunuz. O yüzden Jobs diyormuşuz mesela. Jobs İngilizce yazıyormuşuz. Ama bu da birazcık değişik bir şey, bilmiyorum. Neyse işte siz madene giriyorsunuz. Daha demin gördüğünüz elmas bölümüne giremiyorsunuz. Eğer bir yetkiniz yoksa, MVP falan değilseniz. Onun için de para vermeniz gerekiyor. Yani birkaç lira ateşlemeniz gerekiyor. Ben de MVP falan olmadığım için buradan kasıyorum paramı. Zaten şuradan da görebildiğiniz gibi 111 bin oluyor herhalde dinarımız. Şimdi olayı size söyleyeyim. Siz iş olarak da bilmiyorum, bilgi tarafından zaten görebiliyorsunuz konutlardan. Neyse. Şimdi buradan siz mesela kasmaya başladığınızda aynı şekilde diğer kişiler de kasmaya çalışacaktır. Ben de birazcık takılmalar yaşandığı için birazcık sıkıntı çekebiliyorum. Zaten Lapis'ten de direkt level kasabildiğiniz için gösterdiğim yerlerden de level kasabilirsiniz. Gene marketten örs falan alabiliyorsunuz. Bu örsün ne işe yaradığını da isterseniz sonraki videomda da anlatabilirim. Yani işte bu şekilde gördüğünüz gibi ileride param artıyor şu anda gördüğünüz gibi. Ama tabii ben bu videoda sadece bunu gösterdim. Hani en azından arsaya çıkmayı biliyorsunuzdur diye. Arsa komutunu da sonra da gösterebilirim istiyorsanız. Çünkü şu anda gerek yok. Sadece like atmanız yeterli olacaktır. Bir 5-10 like gelirse videoyu onu da atacağım. En azından bilmeyen arkadaşlar varsa onlar için de o videoyu atmış olacağım.
Arsa olarak ben YouTube'da çok bir şey bulamadım çünkü. Yanlış hatırlamıyorsam ya da ben bulamadım. O yüzden siz isterseniz ben de onun için bulabilirim yani. Biliyorum zaten ne olduğunu. Sadece şu anda insanların amacı için şu anda şey yaptığım için bu videoda. O yüzden sadece bunu gösteriyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın. Zaten ilk videoydu bu. Vatana millete hayırlı olsun.